Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne TOPCU. Bugün sizlerle beraber böyle çok tatlı bir tane boyama yapıyoruz. Dondurmalarımız var ve yanımda annem ve kamera arkasında kedi yürülerim var.
Merhaba arkadaşlar. Evet, kamera arkasında annemiz, e, kedimiz Paspas ve Jaco papağanımız Patron'la birlikte çok güzel rengarenk bir e, dondurma boyama yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapattım, geldim.
O zaman
E, şimdi dondurmalarımıza yakından bakacak olursak, e, şimdi dondurmalarımız renksiz.
tatlı. Renksiz.
Ama Defne'nin hayal gücüyle bakalım neli dondurmalar olacak. Ee, biliyorsunuz havalar soğudu arkadaşlar. Yaz ve e, yazın yiyecekleri özlenmeye de başlandı şimdiden. Şimdi bakalım enfes dondurmaları neli olacak.
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım.
İlk dondurmayı neyle yapsam?
İstersen şu kalem e, şey kutusunu bir önümüzden çek Defneciğim.
Ben.
Evet.
Ben ilk dondurmamızın rengini ten rengi yapayım dedim ama
Ten rengi mi? Biz daha böyle çılgın bir şeyler bekliyorduk Defne.
o zaman yanlış videoya geldi.
Ne yaptık?
Yanlış videoya geldi. <laughs>
Yanlış videoya geldik. Şu çekilir misin? Bak.
Daha da mı renkli yapayım?
Ne bileyim ben e, böyle limonlu, sonra çilekli, vişneli, böyle ım, neyli olabilir belki, çikolatalı.
Bu siyahmış.
Tamam, çikolatalı.
Külahlı ne rengi boyayayım anne o zaman?
Ha, külahı evet, şey yapabilirsin. Ten rengine boyayabilirsin Defne. Ben o kısmı anlamamışım, özür dilerim.
Anne ya, ten rengimiz yok, bir arar mısın ya? Çok acil bir arar mısın anne lütfen, ben sana versin.
Tamam, ben ver ben, bana, ben ararım.
Anneciğim ararken biz o zaman dondurmaların üstünü yapalım.
Tamam, siz hadi yapın. Şu ten rengi olabilir bence.
Hayır olmaz.
Hiç bulamazsak.
Tamam, bulamazsak bunu yapalım.
Hemen ben bir ten rengi buluyorum.
Gibi. O zaman ilk dondurmamızı çilekli yapalım.
Hmm, çilekli.
Arkadaşlar benim de şeylerim vardı ama ne oldu, alamadık.
Hı?
Alamadık. O güzel boyalarımı arkadaşlar alamadık. Niye diye sormayın.
Evet. Şimdi şununla yapabilirsin. Başka da yok Defne.
Aa, bu da işte ten rengi.
Tamam.
İşte bu ten rengi.
Evet, tamam, bununla yapalım.
Anneciğim sence ilk dondurmanın rengini neyle yapıyorum?
Oo, çok güzel. Çilekli.
Evet.
Çok güzel. Çok beğeniriz. Eminim arkadaşlar da çok beğenir. Değil mi Defne?
Biraz hızlı boyayalım.
Hı?
Biraz hızlı boyayalım dedim.
Heh, hızlı hızlı boyayalım. Hemen sonra yiyelim.
Yiyemeyiz anne.
Neden?
Kağıt bu çünkü bu.
Öyle mi diyorsun?
Böyle diyorum.
Yemeyecek miyiz?
Yemeyeceğiz tabii ki de.
Belki yeriz.
Anne saçmalama.
Yazın yeriz.
Anne kağıdı yazın mı yiyelim?
Dondurmayı.
He, dondurmayı yiyelim.
Sen hayalimizdeki dondurmayı yaparsın. Biz de onu yeriz.
Evet, ama burada böyle bir dondurma yok ki burada. Böyle, abi böyle bir dondurma yok.
Böyle şeyler vardı ya. E, dondurmacılar oluyor ya. Böyle tezgahlarında rengarenk oluyor.
Arkadaşlar size bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Akide bonbon. Dün gece ısırdım, bütün evi kokuttum.
Kız ne biçim <laughs> ne biçim bir şarkı o? Evet, çok hızlısın Defne. Harikalar yaratıyorsun gene. Farkında mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar. Siz de e, eminim e, boya ve nedir resim yapmayı çok seviyorsunuzdur.
Ben sevmiyorum açıkçası.
Bence e, en güzel böyle stres atmak, böyle eğlenmek ve böyle kafanı boşaltmak için yapılabilecek en güzel şeylerden bir tanesi bence e, resim yapmak, boyama yapmak.
Ben çok arada yapıyorum.
Evet, Defne çok arada yapıyor arkadaşlar. Zaten yaptıklarını da sizinle paylaşıyoruz değil mi Defneciğim?
Evet.
Arkada da Defne'nin meyveleri var. Meyvelerinden de yiyebilirsin Defne. Meyve tabağımız var arkadaşlar.
Kaldırmayı unutmuşum arkadaşlar, özür dilerim.
Ee, ne var meyve tabağımızda? Ayvamız var. Ayvamızı biz nasıl yapıyoruz e, Defne?
Tuz döküp.
Tuz ve limon döküyoruz arkadaşlar ki o...
Tuz dök, limon mu döküyoruz?
Evet, tuz ve limon döküyoruz ki böyle ayva oyarken şey var ya, böyle tok tutan ve boğazından geçmeyen bir kısmı var. Onu tamamen öldürüyor ve çok da lezzetli oluyor değil mi Defne?
Ay evet, çok lezzetli oluyor.
Kesinlikle. Sonra elmamız var köyden. Babaannemizin gönderdiği elmalarımız var arkadaşlar. Her gün muhakkak ki bir tane elma yemeye gayret ediyoruz.
Çünkü sağlıklı.
Evet. Son birkaç gündür de artık ne çıktı?
Ne çıktı?
Portakal. Portakal da kesiyoruz artık.
Yani fix tabağımız diyebiliriz. Portakal, elma, e, ayva. Değil mi?
Evet.
Şu anki e, meyve üçlümüz.
Ama onların hepsini yiyince dişim kamaşıyor benim.
Evet. <laughs> O yüzden e, sağlıklı olduğu için ama yiyoruz değil mi Defneciğim?
Ama şu an dişim kamaşıyor.
Evet, arkadaşlarımızla da ne diyoruz? Vitamin.
Sağlıklı beslenelim.
Evet, sağlıklı besleniyoruz arkadaşlar.
Aa, kırıldı.
Ya. Kız ne yaptın? Öyle atma. Üzerine basarız, parkemiz çizilir biliyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs> Üzerine.
<laughs> Özür dilerim. Bilmiyordum böyle olacağını.
Bilemeyebilirsin canım, öğrendik ama. Arkada jüri üyemiz e, patron <laughs> demeye başladı. Altta da e, jüri üyemiz e, pas pas yalanıyor arkadaşlar.
<laughs> Yalanıyor.
Yalana yalana bekliyor bizi. Yani Defne'yi şöyle gösterebilir miyim?
Gösteremezsin bence.
Gösterdim. Bakın arkadaşlar.
Anne kırılıyor ipucu.
Tamam, başka bir şey al. Kahverengiyle boya. Çikolatalı olsun.
Hayır.
Kakaolu olsun.
Ama bunu artık boyadım.
Ha?
Bunu artık boyadım.
Neyi?
Başka ten rengi bulabilir misin oradan?
Yok, baktım yok Defne.
Çok kullanmışız, kalem kötü olmuş.
Ha.
Yapamıyorum.
Tamam, başkasınla yap.
Ha, bunu yaparım.
Evet, yap.
Ama çok kötü.
Zaten bizim için önemli olan neydi?
Hayır. Külahı.
Külahı değil. <laughs> Üzerindeki.
Hayır.
Tamam, şey yap, kakaolu yap.
Hayır.
Neyine kırılıyor mu?
Kırılıyor.
Tamam, ben onu iyice sabitleyene kadar açayım. Sen diğer dondurmaya geç. Ama diğer dondurmanın külahlarını kahverengi yap.
Dondurma.
Kakaolu olsun.
Hayır, bence bunları yapayım, sonrasında bakarız.
Evet. Hadi bakalım.
Diğer dondurmamız neydi olsun?
Vallahi sen bilirsin usta sensin.
Böyle renkli hangi dondurma oluyordu?
Ne? Vişneli var.
Anne hayır, böyle renkli. Kalemle gösteriyorum.
Neydi onun adı? Hep unutuyoruz Defne. Bir tane oluyor ya.
Evet var ama bununla yapacağım.
Hı? O da çok güzel oluyor onun rengi de.
Bununla yapacağım. Canım bugün soluk bir resim yapmak istedi. Niye?
Soluk biraz çikolatalı gibi mi?
Soluk böyle bu renklerde bir soluk.
Al bakalım.
Şöyle alayım mı? Kırılmaz değil mi ucu artık?
Yok.
Kırmızı bitmiş. Annem güzel yapmış.
Şimdi ama bunu kulağımı boyayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, dondurmalarımız renklenmeye başladı. Enfes dondurmalarımız.
Bir dondurma bitti.
Hmm. Evet, bir dondurmamız bitti. Kaldı iki dondurmamız arkadaşlar.
Önce süsleri yapacağım. Süsleri pembe yap.
Evet. Süsleri pembe yapacak. Üzerine şeyler de yapabilirsin. Şu pembenin üzerine. Kırmızı bir tane böyle vişne de oturtturabilirsin belki.
Zaten bunu oturtmuş.
Ha, onda var. Evet. Onda varsa ona gerek yok o zaman.
Annemin aradığı bütün dondurma çeşitleri var.
Evet, bütün dondurma çeşitlerimiz Defne'nin önünde söz konusu arkadaşlar.
Bütün dondurma değil mesela.
Evet.
Çubuklu dondurma yok mesela. Başka bir markanın dondurması yok.
Evet, yok.
Yok da yok.
Yok da yok. Evet.
Şu anda noktaları boyuyorum.
Hı hı.
Çok konsantre oldum.
Evet, Defne çok kontrollü boyar. Siz biliyorsunuz arkadaşlar artık Defne'yi. En ince ayrıntısına kadar resim yapmayı sevmem der ama bir resimde önüne konulunca ne yapar? Bütün ayrıntılarıyla birlikte Defne'nin üzerinde arkadaşlar resim yapacağı için çok uyumlu giydirdim. Rengarenk giydirdim ki e, yapacağı resimde çok renkli olacağını biliyordum. Defne çok güzel oldu biliyor musun üzerindekiyle e, boyadıklarını.
Ben suluk yapmak istemiştim. Ben hiç beğenmedim.
<laughs>
Pembe, bunu da mavi mi yapmak istedin anne?
Evet.
Buradan renk tonu mu bulayım istedin?
<laughs> Şey, dondurmaya buladım seni Defne.
İyi o zaman ben eriyeyim be.
<laughs>
Yalarsın eriyince ama.
O maviyle o ne meyvesiydi ya? Hep unutuyoruz Defne, değil mi?
Evet, bu neyin dondurmaydı? Karadutlu.
Karadut da olabilir, evet.
Ama karadut kara olur.
Ama o da böyle rengi maviyle mora çalan bir renk ama a, o meyveyi hatırlayamadım.
O dondurmayı da hatırlayamadık.
Hmm.
Boyayalım hemen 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 hemen. Hızlı olalım. Şöyle kağıdı çevirsem sorun olur mu dedim. Ha?
Hı?
Kağıdı çevirdim ama sorun olur mu? Ha?
Ee, şey hiç sorun olmaz. Daha da güzel olur.
Şöyle boyayalım o zaman. Süslerini kay. Çok güzel oluyor. Canım çekti.
Hı hı.
Elim ağrıdı yani.
Hı hı. Ve ben de bu arada şeye baktım internetten. Mavi dondurma neyle e, diye bak baktım. İtalyan karamelli dondurmalar e, şey oluyormuş. Mavi oluyormuş arkadaşlar.
Hiç aklımıza gelmezdi o da.
Evet, genelde gıda boyasıyla yapılıyormuş arkadaşlar. E, onu da öğrenmiş olduk.
Evet. Evet. Aa evet, genellikle gıda boyasıyla
Evet arkadaşlar. Evet.
boyuyorum. Güzel.
Evet, boyuyoruz. Bence çok güzel oluyor Defne. Ben beğendim. Ee, renklerini de çok beğendim. Bakalım üçüncü dondurmayı neli yapacaksın?
Vişneli.
Evet. Bu cevabı bekliyordu anne senden. Bu cevabı da aldı yani Defne.
Şey gibi. Ben bunu görünce ne hatırladım biliyor musun? Hani şeyde oluyor ya. Hmm,
Evet. Neyle?
bir tane şey oluyor. Pişirdim de üstüme vişne düştü.
Ha, evet.
Ocakta da olmamış. Vişne, vişne benim kafama düştü. Bir turta gibi. Bir de şey gibi. Roblox'ta bir karakter yapınca üstüne vişne koyabiliyorsun.
Öyle mi?
Evet, aksesuar kısmında var.
Ha, güzel ve lezzetli dursun diye anlaşılan ha?
<laughs> Roblox karakterini yiyeceğim gibi olmuş.
<laughs>
Olmuştu. Boya boya boya.
Evet.
Boya boya boya.
Defne eee, çok detaya girerek boyuyor arkadaşlar.
Boya boya boya.
O yüzden Defne'yi bekliyoruz.
Boya boya boya. Hızlı boyasan da bekleyecek bunlar.
Evet, bekleriz biz.
Kalem tıraş. Hokus pokus krem tıraş geldi.
Ben de kalem tıraş. Ver, sen şu maviyle boyamaya devam edebilirsin.
Ama mavi.
Tonları aynı.
Hayır değil.
Olsun, bir şey olmaz. Değil mi? Bence aynı.
Hayır, ben şu anda şeyle boyuyorum.
Al. Birlikte ortaklaşa boyuyormuşuz gibi bir şey oldu. Sen söyle, ben açarım.
Aa, şuradakini buralarını boyamayı unutmuşum. Pembe nerede diğer pembe? Şöyle şuradan alalım.
Ne onlar?
Süslerini unutmuşum diğer süslerini.
Hmm.
Şöyle şuraları da boyayalım. İkinci dondurmamızın üstü bitmek üzere diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi üçüncü dondurmamıza geçeceğiz arkadaşlar.
Ay geçmeyeceğiz. Daha külahını boyayacağız.
Ama bence onun da üstünü boya.
Nereye?
Şu öbür dondurmamızı da boya. Külahlarını da en son boya bence.
Yok.
Tamam, nasıl istersen.
Şimdi şöyle bir değişiklik yapacağım.
Söyle.
Yok yapacağım, söyleyemeyeceğim.
Tamam, yap. Heyecanla bekliyoruz Defne seni.
Bak şöyle.
Ne olmuş?
Kahverengi yapacağım. Bir şey olmadı anne. Bak çok değişik bir tarif oldu. Evet arkadaşlar biz bitirdik. Ama bir şey fark ettim burada. Hani külahta bir yerde bitiş kısmı olur ya, içeride bir yerde şöyle.
Evet.
Ha, bitiş kısmını yapmışlar.
Evet, çok güzel.
Ve bir an bayıp geldim. Bir de açtık. Arkadaşlar buranın nereye olduğunu bilemedim. O yüzden ne yaptım sizce pembe.
Şöyle istersen önüne doğru tut Defne.
Arkadaşlar oraya ne renk yapsam orası neresi diye düşünüyordum. Bilemedim, pembe yaptım.
Evet.
Ben bu resme dokuz puan veriyorum.
Şimdi dondurmaların neli Defne?
Çilekli.
Evet.
Bu neydi? Americano Mexico muydu?
O şeymiş. Gıda boyalı, vanilyalı bir dondurmayı düşün. Ona gıda boyası katıp mavi yaptıklarını düşün.
Bu da fıstıklı, bu da fıstıklı.
Antep fıstıklı arkadaşlar. Üzerinde de vişnesi var.
Dubai çikolatasının fıstığı.
Ha. <laughs> Dubai dondurması olsun o zaman o Defne.
Yes.
Olur mu?
Yes, alright.
Ya da Antep fıstıklı dondurması olsun.
Birinin külahını değişik yaptı.
Evet, birisinin dondurmanın külahı böyle çikolatalı.
Gibi.
Değil mi? Evet, çok bas.
Ama bir de bu.
Evet, evet.
Bir de şurası Antep fıstıklı.
Hmm.
Burası da kakaolu. Burası çikolata, burası kakao.
Enfes.
Bu, bu külahda kakao, bunun da normal.
Havalar güzel olunca ne yapacağız arkadaşlar? Bunların hepsini yiyeceğiz.
Dondurma yiyeceğiz.
Evet Defneciğim.
O zaman imzamı ve ismimi yazıp bırakalım. Şu rengi hiç kullanmadık. Bu renk rengarenk bu renk.
Evet, rengarenk bir renk. Hadi bakalım, ismini yaz.
İsmim dudaklarına yazıyor niye?
İmzanı at.
Türkiye seni çok seviyorum. Ben, ben bunu ben unuttum.
Hadi bakalım. İmzasını atsın Defne.
Dur be.
Sonrasında da videomuza
Dur bunu, bunu yapmayayım dur. Normal pembe yapayım.
veda edelim.
Ne yap?
D N T C İmzamda
Evet. Evet, ressamların imzası olur arkadaşlar.
İmzam da bu arkadaşlar.
Evet. Harika oldu. Ben on üzerinden on veriyorum Defne. Çok beğendim.
Ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Evet, çok neşeli, çok eğlenceli. Bir, bir de gül. He, bize. Evet.
Annem videonun sonu şey içindeki fotoğrafları alıp dış dış fotoğraf yapıyor o yüzden.
Evet arkadaşlar. Hadi e, videomuza e, eğer
Dur bir dakika, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Eğer bitmediyse dedi.
evet, biz böyle veda ederken hep bir şekilde e, mutlaka ki uzatıyoruz videoları arkadaşlar. Bir türlü sizlere veda edemiyoruz.
Bakın disko çerçevesi.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi ben disko. Yalnız kalem çok güzel boyattı.
Hadi Defneciğim, videomuzu çok fazla uzatmayalım.
Videomuza like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı, yorumlar yazmayı, istek videolar atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.